Ne?
Mobizen. Neyse. Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Buse ile köy bulduk. Hayatta kalmaca Minecraft oynuyoruz. Ama Buse bir beklemiyor ki arkadaşlara göster.
Bölüm bölüm gelir bunlar.
Neredesin? Şöyle. Şimdi
Evleri ara, beni takip et.
<laughs> tamam, evleri. Buna bağımlısın. Aa, yatağı. Bütün yatakları alıyor.
Hayır, bitti. İki bana da al bir tane.
Tamam dur, şu meşaleyi de alayım.
Kendini göstersene burada. Herkes öyle çekiyor.
2-3 sefer Roblox'ta öyle çektim. Göstermeyeceğim.
Bak deveye.
Ay bunları elimden yok etmek istiyorum ben şu. Sadece kılıcım kalsın.
Hadi hadi.
Dursana sen biraz bir yer.
Neyse ben kendime yatak. Yüzünü göster.
Niye?
Daha güzel oluyor.
Tamam. Devam edelim. Arkadaşlar.
Hadi gidelim, neredesin?
Dur lan, yünleri de Allah lazım olur.
Alma alma onları, boş yer kaplıyor. Hadi gidelim.
Geliyorum. Kapıyı da al.
Alma hadi.
Niye?
Gel.
Neredesin?
İsmimi görmüyor musun?
Bu Buse. Açıklamaya senin kanalın adını yaz.
İsmimi görmüyor musun? Ha, gördüm.
Lan aa, oradaymış. Benim yorumlarıma velet yazmalar.
Esmer sarışın şokolat.
Velet yazıyorlar yorumlara. Devam edelim.
Ben neredeyim? Beni takip et.
Ya geliyorum. Köyden niye gidiyoruz?
Gerek yok. Tapınak bulmaya gidiyoruz.
Adam jet gibi. Lan benim de haritayı elime niye aldın?
Ne?
Haritayı elimden yanlışlıkla.
Acıktım. Gel sana yemek vereyim.
Acıktım ben de. Tam doydum. Ananı.
Kılıcın De gezsene.
Aldık elimize Allah. Kendi resmime yapar.
Tapınak.
Çok çirkin gözüküyor. Beklesene ulan.
Tapınak arıyorum.
Ya bari tapınak bulamayacağız.
Bulacağız.
Sen öyle.
Buldum. Yedin mi?
Elmasla bulduk. İlk başta değil mi?
Efendim saçını çikolata. Hadi.
Bu sen önden önden gittiğin için gelemiyor.
İn. Bak oradasın.
Buradan aşağı atlasam ölürüm deme.
Ölürsün. Akşam oluyor. Envanter kolay gerek. Bölümleri gelir abime.
Tabii sen de. <laughs> Heh. Roblox yasaklandı, biz de Minecraft'a döndük oğlum.
Esmer kumral.
Oh, ben gidiyorum öbür tarafa.
Altın zırhlı zombi geliyor. Kaç.
Yemin et. Yemin et neredesin?
Niye kaçacaksın?
O ne lan? O altın bulursak. Bu arada bugünün amacını söylemedik.
Öleceğim, öleceğim.
Amacı ne? Sığınak bulmak mı?
Mike, Mike. Bugünün amacı tapınak bulmak.
Tapınak.
Gel uyuyacağımız bir yer yapacağım.
Bu akşam oluyor. Allah'tan bende yatak var. Neredesin? Ay, zombi geliyor bu.
Lan gel.
Geliyor.
İsmime gel.
Gördüm ki.
Zeynep ne yaptın? Ya elin bir dursun ya. Uyu yatağını koy uyu.
Niye?
Niye mi?
Tamam.
Dışarıdayım ha.
Tamam dur. Heh.
Abi sen niye hani ölünce eşyalarını gitmiyor, keşke onu yapsaydın.
Gitmiyor zaten.
Ama yerleri. Dur seni ışınlayayım. Nasıl bulacağım?
Harita diye bir şey.
Direkt ışınlansam rahatça gelecek.
Hile yapmak yasak.
Zaten yapamıyorum. Abi benim yüzüm görük. Bak. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Bu nerede? Açıldım. Çiğ tavşan eti mi? Bir dakika ben bir haritaya bakayım.
Neredesin?
Bilmiyorum. Ama yan yanayız.
Gördüm. Çık yerin altından abi.
Çıkıyorum tamam.
Bak bana vurma sakın. Ölürüm.
Gelme. Oh be. Sabah olmuş. Ya.
Creeper. Ya canım Zeynep gel, Zeynep çabuk gel.
Ya çıkamıyorum ki. Allah'ım geri düşüyor, kırıyorum. Çık. Düşme geri. Beni deli etme. Ve
Canım bir.
Neredesin lan? Dur harita.
Gel şuraya gidiyoruz. Gel.
Geliyorum. Nerelere geldik lan?
Ne? Hiç. Ne?
Arkadaşlar kaldım.
Hiç.
Up.
Niye? Ölüyor.
Geldim geldim. Sen de biraz yavaş git.
Eyvallah. Benim görevim suçu suçluyu bulmak. Masum birinden acı çektirmek değil.
Yo çok uzakta değil. Yalana bak. Üstündeyim Buse. Ay. Ne uzağı?
Ya var ya, sendeki şu kafadan bana lazım. Nereden aldın?
Burada yağmıyor, orada yağıyor. Baksana.
Nasıl?
Bak.
Her yerde yağıyor.
Burada yağmıyor.
Hani lan geliyor. Harbi lan.
Canım iki.
Sürekli kendi fotoğrafıma bakıp bakıp duruyorum ya.
Alo, Nazmiye. Ne oldu görüntüler? Var mı bir gelişme?
Lan.
Kolay gelsin Biricik. Aa, Güneş kızım hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi geç havuz başına, kızlar gelir birazdan. Bizimkiler sizin evde olacağımızı söylemişlerdi. Konakta Geçip geliyorum ben de.
Bak bak nasıl kaçıyor.
Tamam peki.
Bu Ayaz ağası az
Buse
O kızı seviyorsa
Senin mi?
Çölde mahsur kaldık.
Hı?
Esra! Emine! Ayaz Bey?
Güneş?
Dede şarj nerede? Teyzem istedi.
Şaşırdım böyle. Çok da yakışıyorlar.
Oğlum dur bakayım, bu kadın durmadan niye oraya ya?
Şarj var.
Şarjın yok mu? Bir bakayım bir tane yok mu?
Umarım mutluluk karşılıklıdır.
Senin şarjın nerede?
Güneş çok tatlı birisi.
Ha orada bak.
Çok güzel.
Kadına söyledim, şarjı hep koymuş, herkes
Neyse. Hadi gidelim.
Ee. Yok.
Gökte ararken yerde buldum. Bugün şanslı günümdeyim. Tehdit etmeye mi geldiniz? Tehdit mi? Ben tatsız şeyler konuşmayı sevmem Muratçım. Tam aksine.
Hadi ulaş.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yoksa gerçekten müsaade ederdim.
Benim iyi niyetlerinden şüphem yok.
Sen beni takip et biraz da.
Bu şekilde olmamalı.
Yardım et. Çıkamıyorum.
Allah'tan düşmedim.
Suya düştüm.
Neden sana gelmiyorum?
Gel şuraya doğru gideceğiz.
Ama benden kaçıyor gibisin. Bak eğer gitmenin sebebi bensem bir daha sana böyle konuşmam. Cevabını bekliyorum. Ben ne yaptıysam aşık olduğum kadın için yaptım. Ayaz'a ihanet etmem. Yağmur'un ablası Güneş'e sahte evraklarla holdinge şirkete sokmak gayet
Ya oyunu istiyor, bir de
Aa, öyle bir koşuyorum ki sen.
Şimdi mi aklına geldi sadakat?
şey alacak.
Sen de koy.
Size verecek hesabım yok.
Koşuyorum zaten.
Pis oyunlarınıza beni alet etmeyin. İyi bakalım nasıl istersen. Son zamanların tadını çıkar.
Oh canım bir.
Hadi gir içeri.
Ya Ayaz'a söylesene, o kıza söyleme. O istiyor bizi geliyor.
Bilmiyorum. Ben takmayı. Ha bak taktım demiyor ya.
Murat!
Dedim ya. Çek bir.
Sen benim kardeşim misin?
Olmuyor takalım.
Nasıl yaparsın ya bunu?
Sen bana
Tamam Güneş, seni hiçbir şeye zorlayamam.
Benim sana söylemem gereken önemli bir şey var. Ben... Ya...
bak.
Hayır.
Ben gidiyorum önüme bir şey koy.
Kapatman lazım.
Ne diyorsun ya, nesi var?
Bilmiyorum, iyi değil. Sayıklayıp duruyor.
Gelme.
At.
Yalan konuşacak kızlar. Bundan konuşacak.
Bu dünya.
Kim olduğunu biliyorum Güneş. Git buradan.
Ha, o istemeyen kız.
Orada bir şey var.
Ne geçiyordu aklından?
Bu dünya çok kötü yemin gerçekten.
Abi gel ev yaptığımız dünyaya çık.
Bu onun Ayaz'ın bacısı mı yok?
Kafam geliyor.
Bacısı geldi çağırdı çağırdı.
Yeni öğrendi. O avukat öyle.
Abi bu. Arkadaşlar şu anda Minecraft oynamıyor ne?
Gir.
Şöyle yerlere gidelim.
Gir gir.
Bu set cevherler.
Kız masum.
Duydum.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Kızlara can cüce.
Alex.
Alex.
Alex de Souza.
Baba emin misin?
Su. Tövbe tövbe. Sanki bu dünya çok güzelmiş gibi.
Annem gittiğinde yaşayamadım.
Mis gibi dünya.
Aklımı, kalbimin bir yarısını da ona verdim.
Şunu nasıl öbür elime alacağım?
Siz varsınız diye tutunuyorum. Şimdi
Gel gel mis gibi dünya.
biliyorum. O kız masum.
Ay senden daha akıllı olduğum için elimi alacağım.
Ay onu oraya koymasaydım.
Demir buldum.
O yüce kardeşim biliyor ya.
Esmer Kubra sarışın.
Nereye gitti? Bu kız
Harita diye bir şey var.
elimde görüyorum Allah. Yazını gördüğüm için. Aşağı ineceğim.
Köpeği orada ha. Nehir seviyor.
Şöyle bir toplayalım. Arkadaşlar o dünyayı yani ben <laughs> yok yok ben böyle oynayamam. Gerçekten ben böyle oynayamam.
Esmer Kubra sarışın Kovata.
Ay, hadi ev yapak ya, sıkıldım.
Gel sana kazma vereyim.
Dur lan, tavuğu öldürün. Gel lan buraya. Şşt. Nereye gitti o? Aa.
Kömür yok mu ya? Aa, tavukmuş.
Şöyle.
Ne yaptınız çoreler? Çore keyfin yerinde mi çore? Kızın gelmiyor, mutlusun çore.
Allah'a şükür kömür.
Allah'ım yarabbim. Geldim, bana kazma ver.
Gel.
Ay, hayatta kalmaydı.
Tamam.
Çık şuradan. Düzgün otur, çık. Al onu da.
Ne yapıyorsun?
Şurada otur.
Anca beni kaldırır zaten.
E sen küçüksün.
Küçük olmanın avantajsızları.
Beni hep görsün.
Oy. Zeynep, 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 help me.
Help me, geliyorum. Ne oldu lan? İskelet mi o? Hey! Tam buraya evimizi yapalım.
Kemiği bana ver.
Buraya evimizi yapalım. Biraz versene.
Hı hı.
Please ver.
Zorunda mıyım yani?
Evet, çünkü ben sana verdim.
Git kendine kase getir.
Yok, istemiyorum.
Git getir.
Kemiği bana ver.
Gel al oğlum.
Önce ver oğlum.
Yazın da görükmüyor ha. Veriyorum. Arkadaşlar bir dakika, şurayı bir kestik.
Yanında kalır. Ha?
Dostum iyiyim. Öyle.
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şimdi biz şu meşaleyi bir alayım. Bismillah bismillah. Karanlığa zombiler geliyor dedim. Buse, kılıcım yok. Neredesin?
Uzakta.
Biri atar, biri atar. Bakalım. Oha Buse.
Maden var.
Hangisi benim lan?
Yok kızım. Hem bize hem kendine.
Ha oğlu evlendi oğlan.
En uzaktaki benim.
Evlilik daha yok, o bilmiyor.
O zaman sana doğru.
Yatağım hazır.
Sen niye beni beklemiyorsun?
Köy bulacaktım.
Ha o da geliyor. O da gidiyor zaten. Bavulu hazır.
Bu gizli yoka mı saydın ha?
Evi buraya yapacağız.
Ben bir yerini bulsam.
İki tane koyun bulursan seni de yatak.
Bundan sonra benim Murat diye bir evladım yok.
Yanlış yere gidiyorum 2 saat.
Ay, bir tane koyun bulursan yatağımız var.
Ta nerelere gitmiş kim bilir.
Söz salonu.
Hakim Bey, suçun işlendiğine dair olan zamana ait hiçbir tanık bulunmamaktadır. Herkesin tanıklığı olay sonrasına aittir.
Yanıma gel hadi.
Dur gelmeye çalışıyorum.
Müvekkilim Yağmur Yılmaz'ın tavizsizliği de olay sonrası orada bulunmasıdır.
Gelemiyorum.
Ayrıca çaldığı iddia edilen mücevher ve paralarda parmak izine rastlanmadığı gibi Kerim Ersoy'da da hiçbir husumeti bulunmamaktadır.
Olmuyor.
Ayaz Bey, duruşma öncesi sorunuz nedir?
Beni ışınlayıversin. Akşam oluyor. Arkadaşlar burada kaldım.
Davanın seyrini değiştirecek deliller bunlar. Babanıza ait ses kaydı sizin isminizle bitiyor. Siz o saatlerde
Pembe yatak yapacağım kendime.
Heh, gel. Gel, yatağın hazır.
arkadaşınız Hakan Bey'le telefonda yapmış olduğunuz görüşmeyi
Yo ben pembe yapacağım.
Ya yatak yatak.
operatörün katkılarıyla kanıtladınız.
Yunus kim lan?
Ya kuzenim hadi gel.
Evet hakim bey.
Hadi gel yatağın.
Lan neredesin, zombiler geliyor. Hı.
Yağmur Yılmaz ifadesinde babamın benim öldürmeye çalıştığını söylemiştir.
Zeynep ya.
Ancak mahkeme heyetine sunduğum kanıtlarda 40 dakika boyunca kiminle ne konuştuğum açık şekilde ifade edilmektedir.
Köpeğim kaybolursa seni döverim.
Yunus Emre 3327 zombi tarafından katledildi.
Dün çok önemli bir gelişme yaşandı. Babam olay gününe ait bazı şeyler hatırladı.
Bu ses yanım.
Babanız Kerim Ersoy yazılı bir ifade verdi mi?
Seni yanıma ışınlayacağım.
Ya da kendisi burada mı?
Anlaşıldı. Karar. Bunu bana nasıl söylemezsin Ayaz?
Ne işin
Adalet yerini buldu ya, sen ona bak.
Gerçekten şaşkınım. Babam her şeyi hatırladı mı yani?
Abi burada kaldım.
Yok, sadece yapılan
Önüme zombi çıksın.
Canım 2.
hatırladı. Yani son zamanlarda ben de öyle düşünüyordum. Bu arada hadi siz gidin yavaştan. Benim birkaç işim var.
Bıraktılar o
Adam beni bulmadı. Ben bul, beni bulmadı.
Öncelikle gerçekten özür dilerim. Büyük bir yanlış anlaşılma. Yani öyle şeyin özrü nasıl olur bilmiyorum ama
Heh, gördüm yazını ta nerede? Bu sefer yazını gördüm, kendi kendime geliyor.
Gel aşağı gel.
Tamam geliyor.
tekrar geçmiş olsun.
<gasps> Nerede doğdum? Dur ışınlanıyorum hemen.
Creeper geliyor.
Ayaz. Ayaz dur bekle.
Ha, zombiler. Öleceğiz. Bu sefer vurma lan, patlar bu.
Hayda.
Gel gel şurada yatacağız gel.
Geliyor.
Bir yere gitmiyorum. Ben
Duydun mu beni?
Çık çık orayı kapatacağım çık. Köpeğim gelmeden.
Demişti değil.
Şurayı genişlet.
Nereye?
Burayı.
Bura.
Yandan kaz.
Kazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neler işler yapıyorum.
Güzel kalktı.
Çok kazma lan.
Kapıyı.
Çık.
Boş ver, geniş olsun.
Çık.
Bak, pazar kapısı.
Yemek mi?
Bırakmıyor yarım saat
Ana bu ne lan?
Yarın yeri zaten
Vursam ne olur buna?
Bak vurma.
yarısı.
bu araba yanlış herhalde. Başlar toplandı. Onu diyor.
Sana var ya öldürürüm anneni ve pislik.
Allah'ta silemiyor oğlum bak.
Başka odalarda yapak.
Gibi araba.
Adı siliyor, arabayı.
Hepsi gibi araba.
Ya koy şu yatağı ya.
Ya para yok ki bak.
Ha biz
Koydum.
Para yok. O kevhal olmuyor ki.
Şuraya.
200'e 1000 lira var.
Tamam.
Boşla. Bir tanesini koy.
Ne? Ana. Yaz.
Koy.
Koyuyorum Buse.
Ya. Adam dedi ki bu arabaya bakıyor.
Çık.
2 gün
Yakınlarda canavarlar var.
Ya Safu. Sen yürüsün ekmek gibi. Ben sana nasıl zam?
Hayırdır oğlum? Abi bu bana öldürecek içeride.
Lan yeniden doğma noktanı ayarla şurada.
Nasıl ayarlayacağım?
Yatağa bas.
Bastım.
Sen benim hayatımın en büyük hayal kırıklığısın. Öykü İnce. Bu isim size tanıdık gelmiyor mu? Tekrar görüşeceğiz. Köşeye sıkıştınız değil mi?
Çık lan yatağımdan.
Bu Ayaz denen adamla sen ne ara bu kadar samimi oldun merak ettim ben.
Çıksana.
Yoksa manyak.
Ersoylar
Hadi ben
Neydi?
Düşmana hazır olsunlar.
Savaş mı çıkartmak istiyorsun?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Fazla bir şey gidiyor mu?
Bu
Emin. Yani videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.